Pratik olarak ilmi tıbbı, ilmi simyayı, ilmi cifiri, ilmi cürumu, felekiyatı, ruhiyatı, sosyolojiyi, seksolojiyi, biyolojiyi, psikolojiyi, fen bilgisini, tabiatı yutmuş, Oxford, Londra, Sorbonne, Cambridge üniversite mezunları dahi kendilerini karşımda her türlü münazarada müdafadan aciz kalırlar.
Bu görünüşe göre bilginiz gazetelerden. Peki hangi gazeteleri okursunuz?
Efendim bilgim gazetelerden de mecmualardan da kendi kendimi yetiştirdim. Mesela gazetelerimizden Cumhuriyet, Son Posta, Tan, Tatsız Efkarı, Ulus, Karikatör, Eşi, Akbaba, Yeni Sabah, Yeni Mecmua, Vakit, Akşam, İktam, Köroğlu, Hasret Hoca, Karagöz, Hemşeri, Amca Bey, Babacan, Foto, Magazin, Sinema Magazin, Yıldız, Son Telgraf, Son Dakika, Demokrat, İzmir, Yeni Asır, Salon, Gelincik, Realite, Peri, Carmen, Yelpaze, Dev, Karakedi, Matrak, Hürriyet, Tercüman, Son, Günaydın da okurum.
Peki hangi şehirleri gezdiniz şimdiye kadar?
Efendim kendim Urfa'da doğduğum için ilk olarak seyahatim komşu vilayetlerden başladı. Diyarbakır, Van, Siirt, Bitlis, Tatvan, Van, Hakkari, Kars, Kağızman, Ardahan, Posof, Hop, Ordu, Samsun, Zonguldak, Giresun, Tekirdağ, Kırklareli, Lüleburgaz, Uzunköprü, Keşan, Adapazarı, Sapanca, Gemlik, Orhangazi, Mudanya, Bursa, Susurluk, Sındırık, Balıkesir, Bandırma, Edremit, Çanakkale, Ezine, Karabige, Gelibolu, İzmir, Ödemiş, boşluk kalmamış. Seferihisar, Salihli, Alaşehir, Selçuk, Efes, Fethiye, Söke, Kuşadası, Denizli, Çivril, Buldan, Honaz, Sarayköy, Aydın, Atça, İncirliova, Germenci, Koçarlı, Bağarası, Nazilli, Kuyucak, Isparta, Burdur. Efendim Senirkent, Alanya, Antalya, Adana, Mersin, Tarsus, Erzin, Dörtyol, Cihan, Kozan, İskenderun, Antakya, Sivas, Gümüşhane, Kelküt, Bayburt, Artvin, Yozgat, Ankara, Polatlı, Tokat, Eskişehir, Kırşehir, Ereğli, Ürgüp, Avanos, Kayseri, Malatya, Pötürge, malumunuz en son İstanbul ve Ezgi Plak Stüdyosu'ndayım.
Çok teşekkürler. Peki sanat durumunuz nasıldır?
Benim sanat durumum çok kabiliyetli olduğumu arkadaşlarım söylüyorlar. Mesela bugünkü en birinci sınıf aktör, amatör, siflör, kondüvit ve rejisörlerle dramda, komedide, vodvilde, trajedide, tülatta da İsmail Dümbüllü'yü kaçırabilirim.
Size bambaşka bir soru soracağım.
Buyurun.
Tatlılardan hangisini seversiniz?
Efendim tatlılardan ilk önce tatlı dili severim. Sonra ezme lokma, kaşkül muhallebi, tavuk göğsü, dilber dudağı, bülbül yuvası, şammali, mamun, paklava, kadayıf, bal bekmez, adise baba, süpangülü, acı badem kurabiyesi, bonbon şekeri, bir de efendim revaniye bayılırım fakat aşureyi de çok severim efendim.
Afiyet olsun. Bildiğime göre siz bağlama çalıyorsunuz. Bundan başka hangi sazı çalarsınız?
Efendim ben bağlamanın en küçüğüne yavru derler, yavrudan biraz büyüğüne cura derler, curadan biraz büyüğüne cura bağlama derler, onun büyüğüne bağlama derler, onun biraz daha büyüğüne bağlama, divan bağlama yani derler. Onun da büyüğüne divan derler. Bir de divan sazdan büyüğü var, baba. Ben bundan başka ince sazlardan da e, klarnet, cümbüş, ut, violonsel, armoni, gitara, mandolin ve yedi trampetli bateri çalarım. Bir de Allah'ın bana bahşettiği bedava bir enstrüman var.
boğazımdır. Bunlarla da istediğinizi çalarım. Mesela raspa, rumba, tango, komparsa, foxtrot, vals, lapolama, sivik, samba, zambo, bambo, Japanese rumba, longas, şehnaz, cha cha cha, can can, rock, hullo, twist, Esperanza da bundan çıkar. İsterseniz Beethoven'den, Chopin'den, Mozart'tan da ses verebilirim.
Peki bize biraz çalabilir misiniz bu gırtlağınızla?
Memnuniyetle efendim. La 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 la. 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 La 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 la.